1 Aralık 2025 Pazartesi gününün dizi reyting sonuçlarını videomuzdan izleyebilirsiniz. Hangi dizi sizin favoriniz, yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Kanal D'de 2. Sezonun 12. bölümü yayınlanan Uzak Şehir dizisi Pazartesi gününü birinci bitirdi. Dizi totalde 14.67, AB'de 9.07 ve ABC1'de 12.98 oranında reyting elde etti. Uzak Şehir tüm kategorilerde geçen haftaya göre düşüş yaşadı. Trt'de 1. Sezonun 12. bölümü yayınlanan Cennetin Çocukları dizisi Pazartesi gününü ikinci bitirdi. Dizi totalde 4.13, AB'de 3.52 ve ABC1'de 4.77 oranında reyting elde etti. Cennetin Çocukları tüm kategorilerde geçen haftaya göre düşüş yaşadı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenerek, önererek ve videolarımıza yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.